Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle bilimsel süreç becerileri ile ilgili paylaşıma devam edeceğim. Ee, bu videomuzda temel becerilerden bir diğer olan sınıflama becerisi ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Bir önceki videomuzda e, gözlem becerisini konuşmuştuk biliyorsunuz. Nesneleri ve olayları belirli ölçütlere göre kategoriler halinde gruplandırma ve sıralama işine biz sınıflandırma adını veriyoruz. Dikkat edecek olursanız sınıflandırma işlemini gerçekleştirebilmeniz için öncelikli olarak bir ölçüte ihtiyacınız var. Bir bakıma sınıflandırmanın kalbi ölçütten oluşuyor. Ölçütünüz yoksa demek ki sınıflandırma işlemini gerçekleştiremeyeceksiniz anlamına gelir. Ölçütü ise sınıflandırmada kriter olarak kullanılan özellik ya da özellikler grubu olarak adlandırmak mümkün. Buradan da çıkartabileceğimiz sonuç, sınıflandırmada bir özellik kullanabileceği gibi birden fazla özellik de kullanılabilir. Peki bir özellik mi seçeceğim ya da birden fazla özellik mi seçeceğim? Bunu belirleyen ne olacak? Bu tamamıyla sizin yapacağınız sınıflandırmanın düzeyiyle ilgili bir konudur. Siz kaba bir sınıflandırma yapmak istiyorsanız, kabaca nesneleri gruplandırmak istiyorsanız bu kez bir özelliği seçebilirsiniz. Mesela sadece renklerine göre bir sınıflandırma planlayabilirsiniz. Ama siz birazcık daha ayrıntılı bir sınıflandırma yapmak istiyorsanız bu kez birden fazla özelliği kriter olarak, ölçüt olarak seçmeniz gerekiyor. Ne söylemek istiyorum? Mesela diyelim ki varlıkları önce sadece renklerine göre ayırmak isterseniz, sadece var veya yok şekli seçtiğinizde kabaca bir tanımlama olur. Bu renklerini bile kendi içerisinde birden fazla renk kategorisi oluşturabilirsiniz. Ama ben süreci şöyle çalıştıracağım. Renk diyelim ki kırmızıyı seçtim. Kırmızı ve beyazı seçtiniz diyelim. İki renk kıyaslayacaksınız. Kırmızılar bir tarafa, beyazlar bir tarafa. Tek bir ölçüt seçmiş oldunuz böylelikle. Kabaca bir sınıflandırma. Bir de ne katalım bunun içerisine? Şekil özelliğini katalım. Şekil tabii ki fiziksel bir özellik biliyorsunuz. Şekil özelliğini kattığınız zaman işin içerisine o zaman seçtiğiniz özellik sayısı, ölçüt sayısı artacak. Kütleyi katabilirsiniz, ağırlığı katabilirsiniz. Bakın söylemek istediğimiz şey bu. Yani sınıflandırma işleminin düzeyi sizin seçeceğiniz seçece, seçtiğiniz ölçüt sayısı ile ilgili. Ne kadar ayrıntıya inerseniz sınıflandırma işleminiz o kadar ayrıntılı olacak ve dolayısıyla ölçüt sayınız o kadar artacaktır. Peki bu neyi etkiler? Bu önemli bizim için bakın. Sınıflandırmayı bir ölçüte göre yapmak ya da daha çok sayıda bir ölçüt grubuna yapmak neyi etkileyecektir? Tabii ki hazırlamış olduğunuz etkinliğin bilişsel düzeyini etkileyecektir. Sadece bir ölçüte dayalı bir sınıflandırmanın bilişsel düzeyi birden fazla ölçüt kullanarak yapılan sınıflandırmayla kıyaslandığında tabii ki basit olacaktır.
Dolayısıyla birden fazla ölçütün kullanılması demek yapılacak olan etkinliğin bilişsel düzeyini daha da yükseltecektir, daha da artıracaktır. Peki her türlü özellik ölçüt olarak seçilir mi? Tabii ki seçilmeyecek. Bir özelliğin ölçüt olarak seçilebilmesi için o özelliğin o nesne ve varlık için ayırt edici olması gerekiyor. Yani ilişkisiz özelliği olması gerekiyor. Sadece o nesneye ait olan bir özellik olması gerekiyor. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Bir nesne veya olayı ya da varlıkları bir kategoriye yerleştirdiğinizde seçmiş olduğunuz özelliklerin tamamı o kategoride bulunan varlıklar için ayırt edici olması gerekiyor. Demek ki ölçüt olarak bir özelliğin seçilebilmesi için öncelikli olarak, temel olarak içermesi gereken özelliğin ayırt edici olması. Bu bir. İkincisi tabii ölçütün temel özellikleriyle ilgili. Ölçüt nitel olabilir, nicel de olabilir. Bakın bu tamamıyla sizin seçtiğiniz ya da yapacağınız işle ilgili. Dışarıdan gözlendiğinde seçilen özellik herkes tarafından aynı şekilde gözlenebiliyorsa, aynı şekilde anlaşılıyorsa bu sefer nitel özellikleri seçebilirsiniz. Örneğin renk skalasında genelde olan budur. Kırmızı herkes için kırmızıdır. Beyaz herkes için beyazdır. Ama herkes tarafından aynı düzeyde anlaşılamayacak bir görecelilik içeren bir ölçüt söz konusuysa bu kez de o göreceliliği ortadan kaldırmanız için neyi seçmeniz gerekiyor? Niceli seçmeniz gerekiyor. Peki hangi özellikler nicel olabilir? Mesela kütle ile ilgili olan kısımlar olabilir. Ağırlıkla ilgili özellikler nicel olarak ifade edilebilir ya da edilmesi gerekiyor. Büyüklük de aynı şekilde. Mesela kütleyi diyelim ki daha genel bir ifadeyle, kaba bir ifadeyle diyelim, ayrıntıya girmeden iki tane kavram seçtiniz. Az, çok, orta dediniz. Bu az, çok, orta kişiye göre değişebilir. Neye göre az, neye göre çok, neye göre orta. Bu tartışma yaratır. Dolayısıyla sınıflandırmayı arzu ettiğiniz bir şekilde yürütemezsiniz. Büyüklük de mesela uzun kısa kavramı. Neye göre uzun, neye göre kısa? Bu tanımlamaları genel olarak, nitel olarak tam yapamayacağımız için, kararları kesin alamayacağımız için bu şekilde niceliksel olarak ifade edebilecek durumlarda mutlaka ölçütlerimiz nicel olarak seçilmesi gerekiyor. Sonuç olarak baktığımızda demek ki seçtiğiniz ölçütler nitel olabilir. Nitel seçilebilmesi için, yani bir ölçütün nitel olabilmesi için herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekiyor. Seçtiğimiz ölçütler nicel olabilir. Ne zaman nicel kriterlere ihtiyacımız var? Seçtiğiniz özellik bir görecelilik oluşturabilecekse, herkes tarafından aynı şekilde anlaşılamayacak durumdaysa bu kez de nicel ölçütlere ihtiyacımız olabilir.
Bir diğer önemli konu tabii ki ölçütü öğretmen kendisi belirleyebiliyor. Öğrenci kendisi de belirleyebiliyor. Tabii ki ölçütü öğretmen kendisi belirlerse bu yapılacak olan etkinliğin bilişsel düzeyi daha düşük olacaktır. Ölçütü öğrenci kendisi belirleyecekse bu kez daha yüksek düzeyde bir etkinlik planlayabilirsiniz. Bilişsel düzeyi daha yüksekte olan bir etkinlik planlayabilirsiniz. Dikkat ederseniz bakın şurada anlattığımız üç tane önemli kavram bizim bir soru tipini ortaya çıkartıyor. Nedir bu? Sınıflandırmaya dayalı bir etkinliğin bilişsel düzeyi. Sınıflandırmaya dayalı bir etkinliğin öyleyse bilişsel düzeyi neyle ilgili? Seçilen kriterin sayısı ile ilgili. Seçilen kriterlerin sayısını artırdıkça bilişsel düzeyde yükselecektir. Bu bir. İkincisi, yine bilişsel düzeyi etkileyen diğer önemli bir özellik. Ölçütü öğretmen belirlemesi, öğrencinin belirlemesi. Ölçütü öğretmen belirlerse daha düşük seviyelerde kalıyor bilişsel düzey. Ama ölçütü öğrencinin kendisi belirlerse bu sefer de yapılacak olan etkinliğin bilişsel düzeyini artırıyor. Şimdi gelelim sınıflandırma becerisinin merkezinde alan diğer önemli kavramlardan birkaçı. Sınıflandırmanın merkezinde olan kavramının ölçüt olduğunu ifade ettik. Dolayısıyla bu ölçütlerin ortaya konabilmesi için öğrencilerde bazı becerilerin gelişmesi gerekiyor bakın. Bunlardan bir tanesi farklılıkları görme, bir diğeri ise ayırt etme becerisi. Şimdi bu beceriler nelerle ilişkili? Bunları tabii ki ayrıntılı bir şekilde konuşmayacağız. Ama sadece bir ilişkilendirme yapacağım. Ne anlama geldiğini burada tabii ki bunu söyleyebiliyoruz. Bir kere sınıflandırma becerisinin farklılıklara dayanması sınıflandırmanın bize gözlem becerisiyle ilişkili olduğunu gösteriyor. Bu bilgiyi başka şekilde de okuyabilirsiniz. Biz daha önceki videomuzda demiştik ki gözlem becerisi en temel beceridir. İşte bakın burada bunu kanıtıyla gö- görebiliyorsunuz. Demek bir öğrencide gözlem becerisi gelişmemişse zaten bir sınıflandırma yapması mümkün değildir. Diğer önemli bir kavram ayırt etme. Sınıflandırma becerisinin ayırt etmeye dayanması ise sınıflandırma becerilerinin keşif becerileriyle doğrudan ilişkili olduğunu bize gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bilimsel süreç becerilerinden birisi olan sınıflandırma becerisi gelişen öğrenciler de keşif becerileri de gelişecektir. Bir bakıma sınıflandırma becerisi gelişmeyen bir öğrencinin keşif becerilerinin gelişmesini bekleyemeyiz.
Peki şimdi gelelim burada sınıflandırma çeşitlerine. Yani bir bakıma sınıfta ne tür etkinlikler planlamalıyız? Yani yaptığımız hangi işler bir öğrencilerdeki sınıflandırma becerilerine katkı sunacak? Bunlardan sırasıyla önce bakın seri sıralamaya dayanan bir sınıflandırma şekli var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki aşamada tek aşamalı sınıflandırmamız var. Bunu ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle sizlerle konuşacağım. Bir de çok aşamalı sınıflandırma var. Şimdi ilk olarak seri sıralamaya dayanan sınıflandırma ne anlama geliyor? Aslında bunlar bizler için yabancı değil. Çok da zor değil. Sadece kavramlarımızı güncelleyeceğiz. Yani beynimizi birazcık uyanık tutmamız gerekiyor. Bu terimler bu şekilde karşımıza çıkabilir. Örnekler neler olduğunu görmek gerekiyor. Seri sıralamaya dayalı bir sınıflandırmadan bahsediyorsak eğer, nesneler, varlıklar ve olgular artık her neyse ya da özellikler, belirli bir özellik veya özelliklere göre tabii ki bir özellikle kullanılabiliyor. Birden fazla özellikle kullanılabiliyor. Bunu asla unutmuyoruz. Bir sıra düzenine göre yerleştiriliyorsa seri sıralamaya dayanan bir sınıflandırma yapmış olursunuz. Örneğin öğrencilerin boy uzunluklarına göre sıralanması ya da kilolarına göre sınıflandırması. Ne yaparsınız mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, diyelim ki otuz beş. Sınıfınızda otuz beş tane öğrenci var. Bu otuz beş öğrenci eğer bu şekilde bir sıraya koyarsanız, belli bir sıralama oluşturursanız ve bir sıralama oluşturduğunuzda belli bir tablo elde ederseniz yapmış olduğunuz bu iş nedir o zaman? Seri sıralamaya dayanan bir sınıflandırmadır. Dikkat! Tabii ki yıldız koyacağım bunları. Bu işlem demek ki sizlere örnek olarak veriyor. Eğer bir öğretmen sınıfındaki bulunan öğrencilerin boylarını boy sırasına göre sıralıyorsa öğrencileri, yapmış olduğu sınıflandırma seri sıralamaya dayanan bir sınıflandırmadır. Diğer bir sınıflandırma çeşidi tek aşamalı sınıflandırma. Son derece basit bakın bu terimler. Sadece ne yapacağız? Terimleri yabancılığımızı ortadan kaldıracağız. Asıl kafa yormamız gereken konu bu. Nesneler belli bir özelliğe sahip olup olmamalarına göre iki gruba ayrılıyor. Mesela diyoruz ya burada bahsettiğimiz canlılar. En çok bilineni bu. Canlılar iki gruba ayırıyoruz. Diyelim ki ne olsun canlılardan? Bitkiler ve hayvanlar da iki gruba ayırıyoruz. Böyle bir kategori var basit olarak. Ya da hayvanlar diyelim. Hayvanları iki gruba ayırıyoruz. Diyelim ki burada omurgalılar. Diğer tarafta ne var? Omurgasızlar var.
Şimdi omurgalı ve omurgasızları birbirinden ayırırken özellik birinde olacak, diğerinde olmayacak. Mesela omurgalı hayvanlar diye bahsettiğimizde sırtta bir omurga varsa ve iç iskelet varsa biz bunları omurgalı diyoruz. Bitti. Yoksa ne diyoruz? Omurgasız diyoruz. İşte bu sınıflandırma türüne tek aşamalı sınıflandırma adını veriyoruz. Tek aşamalı sınıflandırmada tabii ki hatırlatmakta fayda var. Burada olduğu gibi bir özellik kullanabileceğimiz gibi birden fazla özellik de kullanabiliriz. Mesela ne söylemek istiyorum? Bir özellik kullanalım. İç iskeletinin bulunup bulunmayışına göre omurgalı omurgasız diye ayırabiliriz. Ya da bir başka kavram sırtta bir omurganın bulunup bulunmayışına göre de bu alt gruplandırmayı yapmamız mümkün. Sonuç olarak tek aşamalı sınıflandırmada var yok ilkesi çalışıyor. Bir grupta var, diğer grupta yok. Bu şekilde bir sınıflandırma ise tek aşamalı sınıflandırmayı oluşturuyor. Diğer ve son örneğimiz ise çok aşamalı sınıflandırmada yine bildiklerinizden ben gidiyorum. Sadece sizin bildiklerinizi size hatırlatıyorum, öyle düşünün. Ee, büyük alt kategorilere ayrılacak büyük gruplar. Önce büyük bir grubumuz var. Bu büyük grubumuz önce alt kategorilere ayrılacak. Ardından bu alt kategorilerin her biri tekrar alt kategorilere ayrılarak birbiri içinde sıralanacak. Mesela şöyle diyelim. Bildiklerimizden yola çıktığımızda mesela en başta hayvanlar. Bu büyük bir kategori. Hayvanları ikiye ayırırız bakın burada. Ayırdık. Ne dedik biraz önce? Omurgasız dedik. Ve tekrar şöyle yapalım. Buraya ihtiyacımız var. Omurgalı dedim. Şimdi ne oldu bakın? İki alt kategori oluştu. Şimdi omurgalı ve omurgasız diye ayırdığımda hep yok ilkesini kullandım. Yani var yok ilkesi. Yani tek aşamalı bir sınıflandırma. Şimdi bu tek aşamalı sınıflandırmada yeni alt kategoriler oluşturmaya devam ederseniz çok aşamalı sınıflandırmaya geçmiş olursunuz. Yeni alt kategoriler oluşturmak istediğimde de bakın ne var bu durumda? Omurgalı, mesela omurgalı hayvanları hemen sıralayalım. Memeliler. Başka bir canlı grubu mesela, yani balıklar olsun. Şimdi balık memelileri şöyle kalsın bu balıklar. Tabii ki beş tane farklı gruplar var. Hepsini yazmayacağım. Memelilerle devam edelim bu kez bakın. Memeliler de yine alt kategoriler oluşturduğumuzda Plasentalı memeliler, plasentasız memeliler olmak üzere iki kategoride değerlendirmek mümkün. Sonuç olarak bir alt kategoriye indiğimizde mesela yeni yeni alt kategoriler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla her bir alt kategoriden yeni bir alt kategoriler üretiliyor. Dolayısıyla çok aşamalı bir sınıflandırma. Demek ki kategoriler, büyük bir kategoriyle başlıyoruz, büyük bir grupla başlıyoruz. Bu büyük grup kendi içerisinde daha alt kategorilere ayrılarak aşamalı bir şekilde bir sınıflandırma sistemi elde ettiğimizde biz buna çok aşamalı sınıflandırma adını veriyoruz. Şimdi sıraya dayalı, tek aşamalı ve çok aşamalı sınıflandırmanın bilişsel düzeyleri açısından değerlendirdiğimizde şu kesin: çok aşamalı sınıflandırma tek aşamalı ve sıraya dayalı sınıflandırma sistemlerine göre bilişsel düzeyi daha yüksek olan bir sınıflandırma şeklidir. Şimdi bununla ilgili ne tür kazanımlar düzenleyebiliriz? Bunlara bakalım. Birinci kazanımıza bakalım. Çevredeki ses kaynaklarını doğal ve yapay ses kaynakları şeklinde sınıflandırır. Bu sınıflamayla ilgili bir kazanım. Çevresindeki ışık kaynaklarının doğal ve yapay ışık kaynaklarının sınıflandırılır. Ya da hareket eden varlıkları gözlemler veya hareket özelliklerini gruplandırır. Bunlar hep sınıflandırma ile ilgili kazanım örneklerimiz. Şimdi burada sizlerle paylaşmayı planladığım soru tiplerim var. Bunları gözden geçirelim ve sorularda bize ne sorgulamak istiyor bunu anlamaya çalışalım. Şimdi birinci etkinliğe bakalım. Burada ne yapmış öğretmen? Öğrencilere beyaz, kırmızı, siyah toplar vererek topları renklerine göre ayırmalarını istemiş. İkinci etkinlikte öğrencilere aynı renkte fakat kokuları farklı üç madde verilerek kokularına göre sınıflandırmaları istemiş. Üçüncü etkinlikte ise öğrencilere yeşil, beyaz ve mavi renkli toplar verilmiş ve topları sınıflandırmaları istemiş. Ne sorguluyor bize? Sınıflandırma becerilerini geliştirmek isteyen öğretmenin hazırlamış olduğu etkinliklerin bilişsel düzeyleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Hemen neye odaklamanız gerekiyor? Ölçüte odaklanmanız gerekiyor. Şimdi birinci ve ikinci etkinlikte ölçüt öğrencilere verilmiş ve tek bir kriter kullanmış. Mesela birinci etkinlikte renk kriteri kullanmış. İkinci etkinlikte ise koku kriteri kullanmış. Tek bir kriter ve ölçütler öğretmen tarafından verildiği için birinci ve ikinci etkinliğin bilişsel düzeyleri aynı. Üçüncü etkinliğe geldiğinizde yeşil, beyaz, mavi renkli toplar verilmiş ama sınıflandırmaları istenmiş. Ne verilmemiş öğrencilere? Kriter verilmemiş. Öğrenci kriterini kendisi belirlemek zorunda. Bu durumda demek ki seçilen üçüncü etkinliğin bilişsel düzeyleri bir diğerlerine göre daha üstün, daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
İkinci soruya bakalım. İkinci sorusu gözlem becerileriyle ilgili. Sınıflama becerisine benzer yönü olduğu için gözlem becerisini burada soru tipi olarak sizlerle paylaşmaya uygun gördüm. Şimdi bakalım e, ne vermiş bize? Gözlem becerilerini geliştirmek isteyen öğretmen hazırlamış olduğu etkinliklerin bilişsel düzeyleri aşağıdaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisinin doğru verilmiştir? Yani aralarındaki bilişsel düzeyler arasındaki ilişki hangisinin doğru verilmiş? Bunu anlamaya çalışacağız. Birinci etkinliğe bakalım. Soğan verilmiş, şeftali ve portakal masaya konmuş. Öğrencinin gözleri kapalı olarak cisimleri tanımaları istenmiş. Birinci etkinliğimiz bu. İkinci etkinlikte öğrencileri aynı renkte fakat kokuları farklı üç madde verilmiş. Kokularına göre ayırmaları istenmiş. Üçüncü etkinlikte ise öğrenci yeşil, beyaz ve mavi toplar verilmiş ve topları renklerine göre gruplamaları istenmiştir. Şimdi gözlem becerisinde ise etkinliğin bilişsel düzeyi gözlem sırasında kullanılan duyu organlarının sayısı ile ilgili. Ne kadar çok duyu organı katılırsa sisteme, gözleme, bilişsel düzeyde o kadar artacaktır. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü etkinlikte tek duyu organları kullanmış. Mesela sadece koklama duyusu kullanılmış. Üçüncü etkinlikte ise sadece görme ile ilgili duyu organları kullanılmış. Dolayısıyla burada bir duyu organları arasında bir ilişki sistemi yok. Bu nedenle iki ile üçü eşdeğer kabul edebiliriz. Birinci etkinliğe baktığımızda soğan, şeftali ve portakal masaya konmuş. Öğrenciden gözleri kapalı olarak cisimleri tanımaları istenmiş. Dolayısıyla öğrencinin bunu tanıyabilmesi için gözleri kapalı olduğu için dokunması gerekiyor. Dokunduktan sonra bir de onu en azından koklaması gerektiğini biz biliyoruz. Dolayısıyla birinci etkinlikte birden fazla duyu organı kullandığı için etkinliğin bilişsel düzeyleri diğerlerine göre daha yüksektir. Yani bu sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki kazanımlar aşağıdaki verilen bilimsel süreç becerilerinden hangisini geliştirmeye amaçlamaktadır? Mesela birinde koleksiyon yapar. Bu sınıflama becerisiyle ilgili. Şekillerine göre ayırır. Yine sınıflama becerisiyle ilgili. Farklı özellikler belirler. Sınıflama becerisiyle ilgili. Kokularına göre gruplandırır. Bu ise nedir? Gözlem becerisiyle ilgili. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı da A seçeneğidir. Dördüncü soruya bakalım yine. Sınıflama becerisinin gelişimi aşağıdaki becerilerden öncelikli olarak hangisinin gelişmesine etkilidir demiş. Tabii ki sınıflama becerisinin e, ayırt etmeye dayandığını ifade ettik. Ayırt edebiliyorsa farklılıkları görüp nesneleri sınıflandırabildiğini ifade etmiştik. Ayırt etme aynı zamanda öğrencilerdeki keşif becerileriyle de ilişkili olduğu için bu sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.